Benim son bir sorum var. Ee, bir de şöyle bir soru gelmiş. Aslında bence güzel bir soru.
Hı hı.
Ee, diyelim ki hani örneğin takı sektörü için diyor. İbrahim Gezmiş sanırım senin öğrencin olabilir. Ee, ilk başta yazmıştı çünkü iyi, de, iyi, iyi konuşmalar hocam diye.
Teşekkürler.
Ee, <clears throat> diyelim ki bir yüzük var. Bu yüzüğün hem yuvarlak kesimi var, hem kare kesimi var, hem işte baklava kesimi var. Diyor ki hani e, ürün aynı ama taş kesimleri farklı. Ben hepsi için ayrı e, sayfa mı oluşturmalıyım? Yoksa diyor bunun için hani bir ürün açıklaması sadece bu ürünlerin her biri için ürün açıklaması yapmak zor. Ne yapılmasını önerirsiniz diye sormuş.
Evet, bu da çok güzel bir soru. Burada e, bize cevap verecek olan konu yine aslında kullanıcıların yapmış olduğu aramaların hacmi. Eğer köşeli e, yüzük müydü neydi? Unuttum şimdi. İşte köşeli, işte e, dikdörtgen, bunları söyleyeyim.
Evet.
E, köşeli yüzük çok fazla aranıyorsa, ayda kırk bin elli bin aranıyorsa mutlaka o köşeli yüzüğün kendi sayfası olması gerekiyor. E, ve sonra baktığımızda atıyorum dikdörtgen yüzük yine hacmi yüksek. elli bin olmasa da otuz bin aranıyor. Mutlaka onun da ayrı bir sayfası olması gerekiyor. Ama e, baktığımızda aylık aranma hacmi yüz, iki yüz, üç yüz, beş yüz, yani binin altındaysa bunlar için ayrı ayrı sayfalar oluşturmak yerine bu kelimeleri ilgili olan bir üst kategorisinin içerisine yedirmek. Atıyorum işte köşeli olan yüzün içerisine bunu yedirmek, ondan bahsetmek, e, o sayfanın ilişkilendirilmesi açısından yeterli. Yoksa e, aksi halde yüzlerce sayfa oluşturmamız gerekecek ve çoğunun aranma hacmi çok çok düşükse bunlar için sayfa oluşturmamıza gerek yok.
Evet.
E, mutlaka hacimlere bakıyoruz. Burada da yine SEMrush olur, Ahrefs olur, işte Keyword Tool nokta i o olur. Buralardan kendi kategorimizde hacimleri yüksek olanları mutlaka ayrı ayrı sayfalar oluşturup title'ını, description'ını, ürün açıklamalarını e, özgün şekilde optimize etmemiz gerekiyor diyebilirim.